Bilge biri misindir?
Var ya. Çok değil ama e, bilge e, olma yolunda giden insanları takip etmeyi seviyorum. Yani o e, oradan birazcık feyz almayı seviyorum yani.
Böyle mesela hepimizin bildiği isimlerden kim bir şey söylese altına imzayı atarsın düşünmeden?
Tolstoy bakarım, altında imzası vardır yani, böyle bir boş değildir yani, o devam eder oradan. Seni kendinle tanıştırır, bir tokatlar bırakır. Ne bileyim, büyük yazarlardan e, Rus edebiyatı iyi yani ya.
Seviyor musun?
Gerçek, evet.
Evet doğru. Rus edebiyatı gerçekten çok güçlü.
Takip etmeye takip etmeye çalışıyorum yani ya.
Evet doğru söylüyorsun.
Geç tanıştım ama güzel, keyifli yani.
Doğru. Peki nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Vallahi koşturmacayla gidiyor. Ee,
Biraz böyle şey yapalım. Bir raporlayalım bakalım.
raporlayalım.
Neler olmuş, neler oluyor.
Evet, evet. Görüşmedik uzun zamandır.
Evet, haydi.
Raporlayalım, tamam. Vallahi tiyatro var hayatımda zaten iki bin, <laughs> iki bin altıdan beri var o hayatımda, mezun olduğumdan beri. Bir pandemiyle üç yıl ara verdim ilk defa. üç, yani üç yıl bir sahneye çıkmadık. Şimdi yine geri döndük. Kalabalık oyun, Şirreti Evcilleştirmek Moda sahnesinde oynuyorum. Aynı zamanda kurucusu olduğum tiyatrolar, tiyatro.
Harika. Sen tiyatrodan hiç kopmadın.
Kopmadım, evet. O hep bir, hep oldu yanımda ya.
Hep oynuyorsun. Hep sahnedesin.
Evet, evet. Şimdi bakınca gerçekten çok zor Ceyda yani. E, tiyatro var, bir yandan sinema, televizyon, dizi de devam ediyor.
Çok zor.
Çok zor gerçekten o koşturmanın içerisinde her gün.
Bekarken kolay.
E, evet.
Daha kolay. Hani akşamları tiyatro oynayıp setten tiyatroya gitmek.
Şimdi tabii evet. Tiyatroya git gel filan.
Ama sen bir de evlat düşkünüsün.
Evet. Evet, bıcır bıcır.
Bir cimcoz var evde.
Şimdi Cimcoz var. O Cimcoz da çok düşkün.
Hmm.
Sanki tiyatroya her gün gelecekmiş gibi böyle akşam şeye tiyatroya gideceğim diyorum falan.
Kalbim.
Hazırlanıyor falan gelecekmiş gibi yani.
Tamam.
Tamam kızım diyorum, hadi gidelim falan. Gidiyor beni bırakıyor tiyatroya, dönüyor veya oyunu izlemek istiyorsa izliyor falan. O da bir alıştı artık.
Kaç yaşında oldu?
Şimdi altıyı bitirdik, yediye girdi. İlkokul bire başladık.
Ali ile eş hatırlıyorum çünkü.
Ali ile yaşıtlar, evet, evet, evet.
İlkokul bir.
Vallahi öyle gidiyor ya. O koşturmanın içerisinde bir de bu var. O da değişik bir enerji oldu. altı yedi yıldır.
Sana çok şey ekledi resmine.
Çok. Evet ya.
Görüyorum yani o dönüşü, gözündeki, tavrındaki.
Biraz
Tabii ki evlat herkesin hayatında bir şeyleri değiştiriyor ama böyle içten içe e, bazı adamlarda daha çok şey değiştiriyor. Mesela Bülent'te de Ali'den sonra onu görmüştüm ben.
evet. Değil mi?
Melisa'dan sonra da görmüştüm. Hakkını yemek istemem ama sizde hakikaten öyle bir şey var yani.
Çok tatlı işte. Evet.
Bir şey değişiyor sizde evlattan sonra.
Ya biz ya nasıl olduğuna bakacak olursak aslında şey adamlar değiliz böyle, boş vermeci adamlar değiliz. Zaten öyle büyüdük, yetiştirildik. Bülent'i de tanıyorum. Çevremizde ortak arkadaşlarımız da var.
Aynen, siz çok eski arkadaşsınız. Aynen.
E bir de şimdi hayatımıza böyle bir değer girince hepten her şey değişti tabii ki. Bütün bakış açısı, bütün yaptığımız hareketler, ne bileyim biz de bir terbiye edildik altı yedi yıldır. Ben öyle hissediyorum yani Eliz'le beraber.
O hayatla, aile hayatıyla beraber falan. Değişik bir e, katman açtı yani bize. Dünya belki de hayata bakmadığımız bir noktadan bakmayı öğrendik yani.
Evet.
İstanbul gibi bir metropolde, bütün o stresin içerisinde, e, arabada giderken, yolda yürürken e, ister istemez sinirleniyorsunuz. Bir şeyler sizin sinirinizi oynatıyor ama
Sen bir de böyle öyle bir adam görünüyorsun. Çabuk sinirlenen, değil mi?
biraz öyleyim. Evet, sıfır yüzüm hızlıdır. Evet, şimdi onu birazcık işte, evet motoru bir yavaşlattık şimdi işte yani.
Öyle bir halin var senin. Gözden bir ateş çıkıyor sürekli. Nasıl becerdin?
Yapmak zorundayım. Çünkü arka koltukta o var. Yani ne yapacağım?
Yarın öbür gün baba aşık oldum derse sıfır yüz ne oldu?
Pişman da olabilirim ağzımdan. Ya evet, sıfır yüz. O güzel bir sıfır yüz olur gibi diye düşünüyorum ya. Ne oldu? Biz de birine aşık olduk ve gittik onu e, hayatımıza kattık. Yani onun da hayatı annesinden babasından.
Evet.
E, biz de o hayata dahil olduk sonuçta. Biri de bana böyle demişti. <chuckles> Ne var ya dedi, sen de gittin birini sevdin, istedin ve aldın dedi. Yani niye böyle sert bakıyorsun olaya? Ya dedim doğru, haklısın.
Değil mi?
İşte o da bir terbiye. Tamam dedim, oldu, okey, yakışır.
Sakin değilsin değil mi?
Bir o konuda birazcık sakin değilim ama sakinlemem gerektiğini de biliyorum. O yüzden birazcık dediğin gibi o kendimizi e, törpülemeye evresine geçtik diyebilirim. Yaşla beraber güzel oldu.
Peki tiyatro tam gaz devam ediyor. Pandemiden sonra dediğin gibi moda sahnesinde oyuna devam ediyorsunuz.
Devam.
Haftada kaç gün oynuyorsunuz?
Evet, devam ediyoruz. Ee, iki haftada en az üç dört oyun oynuyoruz.
Yoğun oynuyorsun.
Yoğun oynuyoruz. Turneler var şimdi, bakalım Aralık'ta İzmir'e gideceğiz filan.
Kimler var oyunda?
Melis Birkan var, Uluç Esen var, Sedat Küçükay var, Cenk Dostverdi var.
Sevgiler hepsine.
Evet efendim, Kemal Aydoğan var. Ekip sağlam, güzel, kalabalık bir kadromuz var sahne arkasıyla. Keyifli gidiyor.
Evet.
Bekleriz efendim.
Geliriz efendim. Artık evet, pandemiden sonra listem var.
Buyurun.
Gitmek istediğim oyunlar listesi hepsine.
Hmm, hepimizde var o.
Evet, hepimizde var galiba değil mi?
<laughs> Evet, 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 evet.
Yapacağız, hepsine hayatı yettireceğiz bir şekilde diye umut ediyorum.
Evet. Yetişmek, yetişmek gerekiyor hepsine bir gidip bakmak. Bizde, benim, benim avantajım şey, bizim sahneye birçoğu ko- e, konuk olarak geliyorlar.
Tabii. Yakın mısın moda sahnesine hani gidip gelme konusunda?
Hemen oradan yakınım. Yakınım zaten, e, Anadolu yakasındayım, Bostancı'dayım.
Evet, tamam.
Kadıköy'de tiyatromuz var. Gidiyoruz, geliyoruz. Yakın.
Peki onun dışında yeni bir proje, Cumhuriyet'in yüzüncü yılıyla ilgili değil mi proje?
Evet.
Ondan biraz bahseder misin?
E, yüz adlı bir proje yaptık. Vigor Sanat e, yapımcılığını, organizatörlüğünü yaptı. Özen yönetti, Özen Yula. E, evet.
Özen Yula'ya da buradan sevgiler. Sosyal medyada hesabını takip etmenizi sevgiyle tavsiye ederim.
<chuckles> Evet, güzel enerjisiyle hayatınıza güzel yönler verebiliyor Özen Hocam.
Çok. Evet.
Buradan sevgiler kendisine de.
Sevgiler, evet.
Öyle bir yüz projesiydi. Fahir Atakoğlu müziklerini yaptı.
Müthiş.
İşte Burak Deniz, ben e, Sezin Akbaşoğlu Rıvai'de gördüm. E, Güven Kıraç vardı. Daha ismini hatırlayamadığım Tansu Taşanlar. Hep beraber bir...
Vardıdan kasıt bitti mi?
E, yo, iki oyun yaptık ama devamı gelecek gibi görünüyor.
Ha.
Yine bir oynayacağız gibi görünüyor.
Hı hı.
Bakalım, haber bekleniyor ondan da.
Hı hı. Ne anlatıyoruz?
Ne anlatıyoruz? Anadolu'ya ilk girişimiz ve e, Ulu Önderimizin Kurtuluş Savaşı hikayesiyle sonlanan, ondan sonra Türkiye'nin e, bu yüzyılda yetiştirdiği güzel isimleriyle de renklenen bir e, görsel şov aslında. Müzikleriyle, danslarıyla, koreografisiyle öyle bir hikayemiz var yani.
Aslında kıymetleri hatırlatma gibi geldi bana bütününde, değil mi?
Evet, aynen öyle yani ya. Çünkü o mozaiği hatırlatma, Yunus Emre'den, Mevlana'dan alıntılar var. Sonra Atatürk, Mustafa Kemal ve silah arkadaşları, Alparslan ilk Anadolu'ya giriş, öyle devam eden Fatih Sultan Mehmet'in de tarihsel bir yolculuk aslında ve o güzel mozaiğimiz ya baktığın zaman Anadolu'daki o güzellik yani, onu anlatmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Peki tiyatro var, bu oyun var. Bu da bir oyun diyoruz değil mi?
Hı hı.
Bu da tiyatro oyunu gibi.
Evet, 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 evet. Gibi çıkıyoruz biz. Ee, bir e, sözlerimiz var, şiirimizi okuyoruz.
Hı hı.
E, koreografi var, e, koreografide dans eden arkadaşlarımız var.
Tamam.
O şekilde devam ediyor ve müzikle.
Başka neler, yazın neler yaptın, şimdi neler var? Çünkü sen bir durmuyorsun ya.
Yazın valla biz kapatmadık. Evet, bu sezon sezonu kapatmadık biz Moda Sahnesi.
Ha.
on sekiz Ağustos'a kadar oynadık biliyorsun.
Ne diyorsun?
Evet, biz artık öyleyiz.
Seyirci var mıydı?
Vardı, fulldü.
Müthiş bir şey bu.
Evet, İstanbul'da devam ettik oyunlarımıza. Ankara'ya bir açık havaya gittik.
Sanki şey duygumuz var, yaz olunca İstanbul boşalıyor ve hiç tiyatro seyircisi kalmıyor gibi.
Aslında şöyle bir e, algı var Ceyda. Ben de onu bu sene e, gördüm. Şimdi eskiden salonlarımız bu kadar konforlu bir noktada değildi.
Evet.
Klimalar, milimalar, hani havalandırma sistemleri.
Evet.
Ama şimdi artık her şey var.
Evet.
Gerçekten ve o soğuğu yaratabiliyoruz içeride. Ve seyirci de gerçekten biz hani Temmuz biletlerini çıkardık. Çünkü duram, duramadık yani eskiden biliyorsun Haziran başında bir sezon tatil yapardık, herkes bir giderdi.
Evet.
Ama şimdi olanaklar pek öyle değil. Maalesef devam etmemiz gerekiyor çalışmaya. Biz de onu gördük bu yaz. Dedik ki devam etsek ne olur acaba? Hadi bir Temmuz biletlerini çıkalım dedik. Çıktık, bitti. Temmuz sonundan çok şüpheliydim. Ben kendi adıma hani olur mu olmaz mı diyordum falan ama o da bitti.
Aa, çok enteresan.
Güzel bir şekilde devam ettik. Ağustos'ta da oynadık. En son oyunu on sekiz Ağustos'ta oynadık hatta.
Sen tatil yapabildin mi?
İstanbul Açık Hava. İşte on sekiz, ondan sonra tatil yaptım. Şimdi geldik yine başladık on beş Eylül'de. Ufak bir aramız oldu ama devam ettik. Seviyorum ya ben böyle çalışmayı. Çok fazla tatil.
Yazın film yapmadın o zaman sen.
Yok, yapmadım, hayır.
İlk kez gibi geldi bana sanki, değil mi?
Yok, evet evet. Bu yaz, bu yaz ilk kez film yapmadan geçirdim yani.
Evet.
Evet. Tiyatroyla devam ettim.
Dizi?
Dizi bakalım şimdi Ekim ayında bir e, proje var. Ee, onun görüşmeleri sürüyor. İnşallah da heyecanlandıran da bir iş olacak. Bakalım, onu bekliyoruz.